Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika çıtır simit tarifiyle geldim. Görüntüsüyle ve lezzetiyle inanın muhteşem oldu. Üzeri çıtır, içi yumuşacık, harika bir lezzet. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı sütümü ekliyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant mayamı da ilave edip bir tatlı kaşığı olacak şekilde mahlebimi de ekleyip güzelce karıştırıyorum. Evimde mahlep olduğu için ekledim. Mahlebi ekleyip eklememek tamamen size kalmış. Sıvı malzemelerimi şöyle güzelce karıştırıyorum. Şekerimin ve mayamın ferment olması için karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine 2 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurum koyulaşana kadar spatula ile karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp kalan unumu ilave edip elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Benim malzemelerim toplamda 6,5 su bardağı un aldı. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktar değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Evet, hamurumu 2-3 dakika bu şekilde güzelce yoğurdum. Hamurumun kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten sakız gibi bir kıvamda oldu. Hamurumun üzerini güzelce kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanmış olan hamurumun üzerini açıyorum. İçerisinde maya kokusunun kalmaması için şöyle bir toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Uzun şeritler halinde kesip göz kararı parçalar koparıp avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bu hamurdan toplamda 14 adet simit elde ettim. Bezeleri daha küçük ya da daha büyük tutup daha fazla ya da daha az simitler elde edebilirsiniz.
Evet, hamurumu gelişigüzel kesiyorum. Ondan ona pay ederek avuç içi büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi hiç dinlendirme yapmadan pasta tabağından daha küçük şekilde açıyorum. Açmış olduğum bezelerimin arasını eritmiş olduğum aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar sade yağ ile yağlıyorum. Ben sade yağ kullandım. Siz dilerseniz katı yağ, tereyağı da tercih edebilirsiniz. Bu şekilde yağlamış olduğum hamurumu rulo haline getirip bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, üzerinin çıtır kaplamasıyla harika bir tarif oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Bu simitlerimizi hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi bol bol yapıp buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Tek tek yağlamaya uğraşmak istemezseniz benim gibi çoklu şekilde açıp sonrasında yağlama işlemi yapıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oldu açıkçası. Hazırlamış olduğum hamurların üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum içerisindeki yağının donması için. Tekrardan hamurlarımıza tepsi mayası aldırmayacağız. Evet, 20 dakikanın sonunda hamurlarımı bir kenara çektim. İlk yapmış olduğum bezemden başlayarak şekilde görmüş olduğunuz gibi rulo haline getirdim. Sonrasında bir ucunu alttan bir ucunu üstten olacak şekilde şekillendirdim. İki ucunu alt tarafına gelecek şekilde birleştirdim ve bir kenara alıyorum. Anlayabilmeniz adına tekrar tekrar göstermek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, hamurumu rulo haline getiriyorum. Sonrasında şekilde görmüş olduğunuz gibi hamurun tek ucunu alttan tek ucunu üstten olacak şekilde hamurumun içinden geçiriyorum. Sonrasında iki ucunu alt tarafına gelecek şekilde birleştirip bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, Ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bu esnada simitlerimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum simitlerimi öncelikle pekmezli suya, sonrasında kavrulmuş susama batırıp tepsime yerleştiriyorum. Bütün simitlerim bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Tam da bu esnada fırınımı 200 derecede ayarladım. Tekrardan tepsi mayası aldırmadan hazırlamış olduğum simitlerimi fırınıma pişmeye gönderiyorum. Benim simitlerim 200 derecelik fırında 20 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, simitlerim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomu yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.